Evet, İnan ailesi Eskişehir Sivrihisar'da yaşıyordu. on dokuz yaşlı, yaşındaki kızları Vahide on iki Ekim'den beri kayıptı. Ve e, aile Sivrihisar, Eskişehir ve kendi köyleri dışında Vahide'nin hiçbir yere çıkmadığını, bilmediğini, gitmediğini söylediler. Ancak o gittikten sonra e, telefon kayıtlarında e, yüz kişiyle, yüz ayrı erkekle mesajlaştığı, konuştuğu tespit edildi. Biz de dedik ki kim bunlar? Ne için, ne amaçla bunlarla görüştü ve Vahide'nin başına ne geldi? Şimdi Vahide'nin annesi Mukaddes Hanım, babası Mehmet Bey burada.
Evet.
Mukaddes Hanım, sen çok şey biliyormuşsun. Mehmet Bey hiçbir şey bilmiyorsun sen, ben sana söyleyeyim. Bütün erkek arkadaşlarını ya da oradaki bilmem hep sana gösteriyormuş. Sen de kızım bu olur, bu olmaz, bu olur, bu olmaz.
Göstertiyordu.
Bunu bize bir anlat.
Evet.
Ne yapıyordun sen öyle?
Ben bakıyordum, tanıyordum hani resimlerden bu sana yaramaz falan diyordum.
Nereden anlıyordun?
Yüz tiplerinden anlıyordum.
Sen biliyor musun Mehmet Bey bunları?
Benim haberim yok Serap Hanım.
Şimdi mi duyuyorsun?
Evet.
Ha. Bu kızın senin o yüz tane mi neyse doksan tanesini, yüz tanesini de annesine gösteriyormuş. Bunları da sosyal medyadan buluyormuş.
Evet.
Sen kızım bunları niye, bu adamlar kim? Doğruyu mu söylüyorlar, yanlış mı? Hırlı mı, hırsız mı? Sen bir anne olarak kızına akıl vereceğine niye oturup da bu olur bu olmaz tipine bakarak nasıl anlıyordun?
Tipinden belli ediyor zaten.
Öyle mi?
Ediyor.
Tipinden belli.
Ya o resimler üzerinde de oynanabiliyor Mukaddes Hanım.
Yok. Tabii.
Yani Photoshop diye bir şey var bilin. Yani o bambaşka bir resim olabiliyor veya sahte bir resim koyabiliyor oraya.
Ya
Yani bu...
Serap Hanım ben yani bilmiyorum yani.
Ha. Şimdi ne düşünüyorsun şu anda mesela bunu duydun.
Ben mesela ben o telefonlar kullanmayı dahi bilmiyorum yani.
Sen şimdi bunu duydun.
Bilmiyorum.
Mukaddes'in her şeyden haberi var. Sen hani baktın ya kayıtlara, kızım yüz kişiyle konuşmuş. O zaten biliyor onu. Ve burada hiçbir şey söylemiyorsun.
Yüz kişiyle ben konuştuğunu bilmiyorum.
Hayır, baba bakmış kayıtlardan çıkmış. Sen de söyledin.
Hayır, abisi baktı.
Bir abisi.
Ben de eski
Abisi ya da ya önemli değil kimi.
Ha.
eski telefon bende olduğu için abisi ondan çıkarttı.
Ben kullanmayı bilmiyorum.
Peki abisine dedin mi oğlum? Zaten bana bunların hepsini gösteriyordu. Ben biliyorum. Bir sürü erkekle yazışıyordu.
Ama onları hiç göstertmedi ki. Bu yazıştıklarını hiç göstertmedi ki bana.
Ya onlardan bahsetmiyorum.
Ya
Onlar olmayabilir. Oğlum senin kardeşin, kocacığım, senin kızın zaten onu bunu bir sürü bana erkek fotoğrafı gösteriyordu. Hay Allah, ben bunu size hiç söylemedim demedin. Sustun.
demedi.
Sustun.
Demedi.
Ama sen bir anne olarak kızını da yönlendirmedin. Kızım koca böyle bulunmaz.
Heh.
Sen üniversiteye gideceksin.
Evet.
İki yıllığı beğenmiyor. İki yıllığı beğenmemek ne demek yani? Bir başla iki yıllığa.
Hah.
Seneye tekrar gir. Bir üniversite hayatın başlasın. Bir grubun olsun. Doğru düzgün insanlarla arkadaşlık et. Sen bu olur bu olmaz diyeceğine hiçbiri olmaz.
Evet.
Senin okuman lazım kızım.
Tabii.
Kafanı bunlara yorma.
Hayır, bir de resimden gördüğümüz kadarıyla çekici de bir kız.
Ya Serap Hanım zaten
Yani talibi de vardır aslında etraftan, tanıdıklardan.
fazla okuması, okuması da yok yani. Fazla yazması da yok bunun. Yani
Mukaddes'in.
Evet.
cahillik var, evet.
Bu cahillik değil ama orada okuma yazma yok ama kızım bunun tipinden belli. Bu olmaz. Ne olmaz?
E işte.
Koca mı olmaz? Koca mı olmaz?
Ha.
Arkadaş olmaz dedim ben.
E niye hepsi erkek bunların o zaman? Kızlar da olmalıydı. Bu benimle anne bir kız arkadaş benimle yazışmak istiyor.
Kız arkadaşlarını da göstertiyordu. Ben onlara da bakıyordum.
Zaten ben bu cep telefonlarından anlamam Serap Hanım. Benimki yani tuşlu.
Bakıyordum kız arkadaşlarına da.
Açar kapatırım arayan olursa yani. Ben anlamıyorum yani bunu.
Şimdi yani e, sadece gidenlerde kusur aramayın. Gidenler de on dokuz yaşında aslında e, reşit bir kız ama o da ne biçim gitmek bu yani?
Tabii.
Ya bir not bırak Serap Hanım.
Bu nasıl gitmek?
Yani ben ne yaptım ki? Benim ömrüm, ha, ömrüm benim çalışmayla bunlara bakmayla geçti.
yüz tane erkekle yazışmak ne ya?
Ben ne yapayım yani? Ben bu cep telefonlarından zaten bilmem. Yani aç kapat. Eski telefonum.
Neyse biraz Allah aşkına çocuklarınızı, özellikle annelere burada çok görev düşüyor. Babalar iş, ekmek peşinde gidiyor, geliyor. Çocukların e, bu e, şeye efendim e, topluma kazandırılmasında ve iyi insanlar, kaliteli okuyan bireyler olmasının altındaki en büyük etken annelerdir.
Aynen.
Çünkü daha çok vakit geçirirler. Çünkü anne bilinçliyse çocuğuna da bunu aşılar. Anne ne yapıyorsa, yani benim on dokuz yaşında kızım gelecek de bana oradan on tane erkek gösterecek. Ben de ona bu olur bu olmaz. Böyle bir saçmalık mı var ya? Hangi dünyada yaşıyoruz? Böyle
Ama ben dedim okutacağım, soğan ekmek yiyeceğim mi seni okutacağım dedim ama ben.
sen o telefonu var ya, ben alırdım böyle bir duvara çarpardım o telefonu.
Ha.
Yemin ediyorum.
Çarpamıyorsun işte.
Bir çarpardım o telefonu duvara.
Çarpamıyorsun.
Sen bunlara kafa yoracağına otur da üniversiteye çalış, iki yıllık kazanacağına dört yıllık kazanırsın.
Evet.
Vallahi sinirleniyorum ya. Ondan sonra yüz kişiyle yazışmak bilmem ne. Bir geleceğinizi kurun da. İşte bulduğunuz kocalar ortada ondan sonra. Buraya geliyorsunuz sonra. Oramı vurdu, buramı dövdü, çocuğu aldı, bana göstermedi, onu yaptı, bunu yaptı diye. Böyle bulursanız kocaları böyle olur.
Tabii internetten tanımadığın kişiler.
Tabii.
Vahide İnan efendim, yani kızları dün Antalya Kepez Emniyet Müdürlüğü'ne gitmiş. Kendi rızamla gittim. iki üç gün içerisinde ailemi arayacağım diye ifade vermiş. Yani Allah'tan canı sağ, tamam, orada bir problem yok. Fakat sonra arkadaşı Yaren diye birisi varmış. Onu WhatsApp üzerinden görüntülü aramış. Demiş ki Yaren de çok neşeliydi Vahide, bana Ahmet'le beraber olduğunu söyledi demiş. Ben ne diyeyim ki yani? Ben ne diyeyim ki? Neyin neşesi bu ya?
Ya
Neyin neşesi? Neyin kafasını yaşıyorsunuz siz? Onu da oralardan bir yerlerden buldun. Ahmet'lesin, neşelisin, e, bilmem ne. Bu, bu ne saçmalık ya? Aileniz burada gözyaşı döksün. Adam e, artık omuzları çökmüş çalışmaktan, para kazanmaya, size para yetiştirmeye çalışmaktan. Sen Ahmet'le mutluysan tamam o zaman. Dünya senin etrafında dönüyor çünkü yani. Başka hiçbir şeyin önemi yok. Annenin üzülmesinin, babanın üzülmesinin. Yemin ediyorum şu sosyal medya falan bu kullanamayanların elinde artık bir çöplüğe dönüştü yani.
Evet.
Çöplük yani. Mehmet Bey sen kızına seslen kardeşim, seslen.
ben kızım neredeysen lütfen ara. Bir sor. Sor soruştur. Bizi bir ara. Neredesin? Nerelerdesin? Ben mahvoldum. Konuşma bile acizim. Lütfen, lütfen ara kızım. Ya beni ara. Beni aramazsan Star T V'yi ara. Serap Hanım'ı ara. Yalvarıyorum sana kızım, ara beni.
Mukaddes Hanım,
Ben bunu ne hak ettim?
sen de söyle kızına. Konuyu.
Lütfen Star'ı ara.
Çağrı.
Gerçeğin peşindeyi ara.
Vahide ara Star T V, gel buraya.
Beni ara. Biz senden arkadaştık.
Evet Vahide bir kendine gel diyorum ben de. Hakikaten arar mısın aramaz mısın onu bilmem ama sen ve senin gibiler artık bir kendinize gelin ya. Okulunuzu okuyun. İki yıllığı beğenmiyor. Ahmet'im, Ahmet mi, Ahmet'i mi beğeniyorsun iki yıllık okulu beğenmeyip?
Bakalım Ahmet kaç yıllık olacak?
Ha.
İki yıl bile dayanabilecek mi Ahmet'le?
Ayrıca da Ahmet kim acaba? Buradan bulduğun adam o kadar olur. Orada da biter zaten. O yakında yeni birisini bulur oradan.
Ya
Sen başkasını. Böyle mi bir hayat kuruyorsun kendine? Böyle bir hayat mı dizayn etmeye çalışıyorsun? İki yıllık okulun nesini beğenmiyorsun acaba? Hiç değilse bir okul bitirmiş olursun.
ne?
Bir, biraz ufkun genişler. Sonra bakarsın dört yıla geçeyim ben dersin. Sonra hedeflerini büyütürsün. Başka bir hayatın olur. Ondan sonra seçeceğin eş de ona göre olur. Hayatın da ona göre olur. Annen ve baban çok zorluk çekmişler. Fakir fukara bir yaşam sürüyorlar. Onları geç. Onlardan farklı ol. Onlara da sen bak. Bir hedefin olsun ya.